Efendim, herkese merhabalar. Hayırlarımız fetholsun, şerlerimiz def olsun. Hazreti Peygamber'in şefaati üzerimize vacip olsun. Korkularımızın gittiği, hayırların geldiği, dualarımızın kabul olduğu bir gün bizimle olsun inşallah. Kavuşturan Allah'a hamdolsun. Tefsir defterinin ikinci bölümündeyiz ve bu ikinci bölümle birlikte e, ilk olarak Bakara suresinin ikinci ayetini incelemiştik. Şimdi Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet, yani Ayetel Kürsi diyeceğiz. Hepimizin sığınma duası, hepimizin manevi sigortası olan Ayetel Kürsi diyeceğiz. Faziletlerinden bahsedeceğiz. İçerisinde Allah kelimesinin nasıl ismi azam olduğundan bahsedeceğiz. Hay ve Kayyum isimlerinden bahsedeceğiz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali rivayetiyle bir şey gelecek. Müthiş bir şey. Yani ben öyle bir okudum, kendime gelemedim. Az sonra inşallah onu da zikredeceğiz. Tabi bu minvalde Kuşeyri'den e, ve Ruhul Beyan tefsirinden gideceğiz. Allah nasip ederse Allah sahiplerine rahmetiyle muamele eylesin diyelim. Evet, Ayetel Kürsi bizim en büyük sığınma duamız Ayetel Kürsi. Haydi bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Efendim, Ayetel Kürsi'de nice ilimler saklı. Allah'ın birçok ismi geçer. Allah ismi şerifi geçer. Hay ismi şerifi geçer. Kayyum ismi şerifi geçer. Allah'ın Hu ismi şerifi geçer. Şimdi Ruhul Beyan'dan önce şuna bakalım. Allah ismi şerifinde diyor Bursevi Hazretleri, öyle bir mana vardır, öyle büyük bir mana vardır ki Allah kelimesinde hangi harfini çıkartırsan çıkar Allah. Elifi çıkar lillah olur. Yine Allah'tır. Birinci lamı çıkar lehu kalsın, yine lehu da Allah'a işarettir. İkinci lamı çıkar hu, yine Allah'tır diyor. Allah ismi şerifi neyi çıkartırsan çıkar, en son hu harfinin bile kalması, h harfinin bile kalması orada nedir biliyor musunuz? Allah'a işaret vardır. O yüzden Allah'ın bu ismi şerifi o kadar büyük bir ismi şeriftir ki alimler diyorlar ki Allah diyen, Allah'ım diyen, ya Allah diyen, Allahümme diye dualarına başlayanlar İsmi Azam'la dualarına başlamıştır. Allah kelimesi İsmi Azam'a o kadar yakın bir isimdir ki diyorlar, şu göz bebeğin siyahıyla beyazı arasındaki mesafe kadardır, o kadar yakındır diyen alimler olduğu gibi direkt İsmi Azam'dır diyen alimler de var.
Allah çok büyük, çok kapsamlı bir isimdir ve bütün o doksan dokuz diyor ismi şerifin hepsi Allah'ta cem olmuştur. Hepsini Allah, o Allah isminde toplamıştır diyor. Allah böyle mübarek bir ismi şeriftir. Efendim, Hazreti Şeyh Üftade Efendi var. Bursa'da olanlar lütfen ziyaret etsinler. Üftade Hazretleri diyor ki, Alaaddin Halveti Hazret Bursa'ya gelince vaaz etmek üzere Ulu Cami'nin kürsüsüne çıktı. Konuşmasını bekleyen diyor birçok kalabalık vardı. Sonra o kalabalığa döndü. Hitaben o kalabalığa dedi ki, ya Allah dedi, sadece ya Allah dedi. Tabi insanlar kendilerinden geçtiğini buyuruyor rivayette. Bakın Allah demek de her insan aynı lafızla, aynı tesirle Allah diyemez. Biliyoruz ama en azından ağzımızı Allah'a alıştırmak önemli. Allah kelimesine alıştırmak çok önemli. Allah'ı içselleştirmek, onu bulmak, onun kudretini yaşamak çok önemli. İşte onu bulduğunuz zaman endişelerinizden vazgeçiyorsunuz. Uzaklaşıyorsunuz. Panikleriniz, korkularınız, depresif durumlarınız, rızık endişeniz, hayata karşı endişeleriniz veya hayata karşı beklentileriniz veya hayata karşı ettiğiniz bütün dualarınızdan daha emin oluyorsunuz. Çünkü neden? Allah var. Allah var. Hazreti Ömer'in önüne Kisra'nın bütün saraylarının anahtarı atılmıştı. Ama yine de hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbül arşil azim diyordu. Bütün işlerinde vekil olarak Allah'ı tayin ediyordu. İşte bizler Allah'ı içselleştirirsek, Allah'ı içimize kadar işlersek bunlar önemli. Hocam derdi ki bir yere gitmişler cenazeye. Tabii cenaze sahibinin evladı vefat etmiş. Diyor ki gittik, tabii ikram oldu, bir şeyler oldu, yenildi, içildi ama tam kalkacaktık. Başınız sağ olsun diye şöyle bir yeltendik, lütfen demiş, lütfen. Ben Allah'a söz söyletemem. O verdi emanetini. Emanetini verirken çok sevinmiştim. Şimdi emanetini tekrar istedi. Verince Allah'a iyi dedim de alınca kötü diyemem demiş. Aynısını yine deprem günü de yaşadığımızda maalesef altı Şubat depremini biliyorsunuz yaşayanlardan biri olarak e, ve gerçekten çok az hep <clears throat> gittiğimde affedersiniz kalıyordum Hatay'da ve yani bir anda her şeyinizin gittiğini görüyorsunuz. Oturduk düşündük, yani verince Allah iyi Allah'tı da alınca kötü Allah mı diyelim, ne yapalım? Ne yapalım yani? Çok şükür Rabbim yine toparlıyor işte. Kulu kim, hangi kulu diyor kırıldıysa Allah kırıldığı yerden öyle bir çiçeklendiriyor ki hiç kırılmamışsın gibi. Hiç kırılmamışsın gibi. Yani o Allah'ı işte bulduğunuz zaman olaylara bakış açınız değişiyor. Hazreti Mevlana diyor ya, gül düşünürsen gülistan olursun. Yok şey diken düşünürsen de dikenlik olursun diyor. Sen gül düşünmeye bak. Ve şu misal aleminde, yani dünya hayatında yaşanılan her olay için bir misal vardır. O yüzden ağzınızdan çıkan kelimelere dikkat edin, zira kaderiniz olabilir diyor.
Ya bunu yaşaman için, gül düşünmen için, olumlu bakabilmen için, kıskançlık duygunun gitmesi için, birinin gıybetini etmemen için veya karşılaştığın olaylara daha mantıklı yaklaşabilmen, daha mantıklı bir perspektiften bakabilmen için işte Allah kelimesini içselleştirmen, Allah kelimesini de ağzına böyle pelesenk etmen gerekiyor. Yani o Allah kelimesini dilinden düşürme. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Zikret, Allah de. Korkunca, bakın bazen görüyoruz, ben lisede çalışan bir öğretmenim. Görüyoruz insanlar korkunca hemen küfrediyorlar. Yani buna gerek yok. Yani buna gerek yok. Yani sen irkilince bile Bismillah de. Ayakkabı bağcığına kadar Allah'tan isteyeceğin bir Allah var. İste kulum vereyim diyor. Zaten Allah'tan başka kimsenin dualarını kabul edebilir ki? Ve farkındaysan Allah öyle bir Allah ki sen daha istemeden sana veriyor. İstesen neler vermez ya. Daha istemeden veriyor. İstemeden nimetin geliyor. Bakın elhamdülillah az önce kahvaltımızı yaptık. Çok şükür Allah'a. Binlerce şükür. Ben dün gece demedim ki ya Rabbi bana bugün şunu gönder, bunu gönder, işte kahvaltıda ne yediysek demedim. Ama ben demeden Allah rızkımı gönderdi. Elhamdülillah. Hazreti Davud aleyhisselam ya Rabbi demiş. Nimetlerinin demiş böyle en küçüğünü bana söyler misin? Tabii ki küçük nimetin yoktur ama Hazreti Davud'a Allah şöyle nida etmiş. En e, mertebede olan insanın nefes almasıdır. Ki bizim için ne kadar büyük bir nimet değil mi? Nefes alıyoruz, veriyoruz. Kaç mı sayıyoruz nefes alıp verişimizi? Elhamdülillah Rabbim ömrümüzün sonuna kadar, son secdemizi yapana kadar nefsimize hayırla, güzelle, kolaylıkla alıp vermek nasip eylesin diyelim. Evet, Allah kelimesinde bakın bütün sırlar. Bir gün e, padişahın vezirlerinden bir tanesini, bir tanesi böyle düşmanları varmış. Ve o düşmanları ona zulmetmek istedikleri zaman bu vezir kaçmaya başlamış ve kaçıp İstanbul'a gelmiş. İstanbul'da Şeyh Ebu'l Vefa Hazretlerine sığınmış. Ebu'l Vefa Hazretlerine lütfen gidin. Süleymaniye Camisi'nin orada. İnşallah belki ben bugün nasip olursa oraya da uğramak istiyorum. Bakalım nasip. Yani böyle insanlar çok şükür ki yanı başımızda. Allah onların himmetlerini, şefaatlerini üzerimize daim eylesin. Tabi dualarımızı onun hatırına Allah'tan istiyoruz. Biz bütün dualarımızı Allah'tan istiyoruz. Şeyh Ebu'l Vefa Hazretleri'nin kapısına gelmişler. Tabi öyle bir kalabalık, öyle hınçlar ki Ebu'l Vefa Hazretleri'nin de kapısına dayanmışlar. Kuşatmışlar Ebu'l Vefa Hazretleri'nin kapısını. Hazret kalkmış. Biliyorsunuz Allah diyen insanlarda korku olmayacağı için hiç korku yok, tedirginlik yok. Kalkmış, gitmiş, sadece çıkmış, ya Allah demiş. Ya Allah. Hepsinin kaçtığını gözümüzle gördük diyor. E tabi bu Ebu'l Vefa Hazretleri'nin ağzıyla bir ya Allah demek. Ama sen öyle bir içsen, içten istersen sen de Allah'ın mümin kulusun. Sen de Allah'ın mümin kulusun. O yüzden Allah kelimesine alışın. Allah kelimesini dilinize alıştırın.
Ve insanlar dağılıp gitmişler. Çünkü Allah dostlarında korku olmaz. Efendim demişler gemi batıyor. O hala tesbihine devam ediyormuş. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya daha da batıyoruz hala ya Allah, ya Allah. Hiç korku yok, tedirginlik yok. Hakiki manada işte iman edersen kainata meydan okursun diyor ya alimler. E bunu yaşıyorsunuz işte. Bunu yaşıyorsunuz. O zaman endişelerinizden uzaklaşıyorsunuz, korkularınızdan uzaklaşıyorsunuz. Ve dualarınız, dualarınız meselesinde de Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah'ım, ey Allah'ım, Allahümme diye başlayan duaların asla reddolmayacağını söylüyorlar. Sen zaten duana güven, şüphe olmayacağına güven. Bakın derler ki eğer diyor batmayacağına inanırsan denizin üstünde de yürürsün. Mucize denizin üzerinde yürümen değil. Mucize kendine inanman ve Allah'a inanman. Önce inan, duana inan. Bir dilenci varmış, dua ediyormuş. Ya Rabbi ben hep dilencilikle kazanıyorum. Bir gün kapıma şöyle bir e, bir hayvan gönder de ben de affedersiniz haşa huzurunuzda. O hayvanı demiş keseyim, yiyeyim. Adam bir gün kalkmış kapısını bir açmış ki kapının önünde bir hayvan. Kesmiş yemiş. Tabii yanındaki komşu koşarak gelmiş. Ya o benim hayvanımdı, niye kestin yedin? Hayır senin değildi. Ben dün Allah'a dua ettim. Allah da sabah karşıma gönderdi. Adam o kadar duasından emin ki. Kendisinden emin ki. Duayı öyle edeceğiz. Tamam kabul oldu. Şüphe duyma. Şüphe duamızın önündeki en büyük engel zaten. En büyük engel. İsteyeceğin hangi şey Allah'a büyük ki? Sen imkansızı düşünebilirsin. Allah'a imkansız yok. Dervişin bir tanesi uyuyakalmış. Kalk kalk demişler. Ne oldu? Duam mı kabul oldu demiş. O kadar emin kendisinden. Duayı böyle etmek lazım. Tabii e, Ayetel Kürsi'nin sadece Allahu la ilahe illahu kısmında sadece Allah'ı konuştuk. Allah kelimesini acizane Allah lafzını konuşmaya çalıştım sadece. Allah kelimesindeki sırları konuşmaya çalıştım. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. La ilahe illahu. Ondan başka diyorsun. La ilahe illallah diyorsun. Hiçbir ilah yok. La yok. İlah ilah yok. Hiçbir şey yok. Ancak o var. Ancak Allah var. Tapılmaya layık olan Allah var. Bazen çok sevdiğiniz arkadaşınız hayatınızdan gidebilir. Bazı durumlarda ayrılıklar da yaşanabilir. Olabilir. Bu dünya için olur, mal için olur, evlat için olur, eş için olur, arkadaşlık için olur. Olabilir. Allah hepimizden hepimizi muhafaza eylesin. Hepimizden uzak tutsun. Bunlar üzücü olaylar. Rabbim hepimizden uzak eylesin. Hep hayırlar versin hepimize. Ama yaşandığı zaman da bakın ben her zaman söylüyorum. Eşler birbirini çok sevsinler. Sonra O kalp bağıyla, o muhabbetle birlikte tabii ki öncesinde hep Allah'ı sevsinler. O Allah sevgisiyle birlikte birbirlerini sevsinler ama birbirlerine tapmasınlar. Evladını çok sev ama ona tapma. Malını çok sev. Bakın yani malını çok sev derken şunu söylemek istiyorum. Ya bir telefon alınca bile kılıf takıyoruz, koruyucu ekran takıyoruz. Yani bu niye? Ona zarar gelmesin. Çünkü her an alınan şeyler değil. Korumakla mükellefiz. Niye insan kendi malına zarar versin? İnsan malını da sevebilir, kıyafetlerini sevebilir ama onlara tapma. Tapılmaya layık sadece Allah var. Onun haricindekiler yani sonra gittiği zaman çok üzülüyoruz. Mesela benim arkadaşlıklarımın bazıları bitiyor. Eskiden çok üzülürdüm. Şimdi diyorum ki e, bitmesi gereken bitiyor. Her lezzetle bir gün bitiyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir film izliyorsunuz. O filmin de yani zevk alıyorsunuz o film ama iki saat sonra falan bitiyor. Bir kitap okuyorsun bitiyor. Yani tesbih çekiyorsun, imamenin, imamenin sonuna gelince tesbihat da bitiyor. Kur'an'ı hatmediyorsun. Tabii ki o ilimler tekrar tekrar okunmalı. Ee, teşbihte hata olmasın. Benzetmekte hata olmasın ama her lezzet, ya en sonunda bir kere hayat bitiyor. Hepimize Allah hayırlı uzun ömürler versin. En sonunda da hayat bitiyor. Ya ama her şey bir şekilde bitiyor. Allah'ı içselleştirdiğin zaman sana yokluk olmuyor. Hiçten geldin, içe gidiyorsun. Sonra ölüm de korkun kalmıyor. Bu da gidiyor. Çünkü Allah var. Baki olan Allah. Bütün mesele şu gök kubbede hoş bir sada bırakabilmek. Bütün mesele bu. Ali Haydar Efendi öyle derdi. Bütün yaşantımız, bakın dört mezhep müftüsü, ilim doldurmuş, insan doldurmuş, insan yetiştirmiş, alim yetiştirmiş bir zat kalktı dedi ki bütün mesele giderken Allah demek için, bir kere Allah demek için. O bir kere Allah dersen gerçekten dökülecek, bütün günahların dökülecek, misli hazan, sonbahar yaprakları gibi. Allah'tan başka hiçbir şey baki kalacak değildir. Huvel hayyul kayyum. O haydır ve kayyumdur. Yani kullarının işlerini yöneten, her türlü hareketi sevk ve idare eden, her varlık ve esere hayat verendir Allah. Bir anda diriltir, bir anda yaratır. Ne hastaları görüyoruz, bir anda yoğun bakımda. Bakın e, biz yaşadık ya. Benim yengemin haberi geldi bana, artık mezar yeri bakıyorduk yengeme. Mezar yeri bakıyorduk. Bir haber geldi yoğun bakımdan çıktı diye. E şimdi evinde. Mezar yeri bakıyorduk. İki saate çıkmaz diyordu doktorlar. Hayat veren Allah var. Ümitsiz olma. Ümitsiz olma. Her şey Allah'ın elinde. Her şey Allah'ın kudret elinde. Hay ve kayyum olan odur. Bir gün Hazreti Ali diyor ki, Ee, hangi muharebedeydi onu bir hemen bulmak istiyorum. Hazreti Ali rivayet edildiğine göre Hazreti Ali'den Bedir Muharebesi günü geldim diyor. Allah Resulü'nün ne yapacağına bakıyordum. Birden secdeye giderek ya Hayyu ya Kayyum demeye başladı. Ben birkaç defa daha gittim geldim. O aynı şekilde ilave yapmadan bu duayı okuyordu diyor. Fetih, zafer bizimle oluncaya kadar buna devam etti. İşte bu da diyor tefsirde Ya Hayyu Ya Kayyum isminin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. İsa Aleyhisselam Hayy ve Kayyum isimlerini okuyarak ölüleri diriltirdi diyor. Batmaktan koruyordu Allah'ın bu isimleri. Allah'tır koruyan. Allah'tır koruyan ama bu isimlerle yalvarmak lazım. Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Zelcelali vel İkram, Ya Rabbi, Ya Allah. İsmi azamdır bunlar. Hiç vazgeçmeyin. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birkaç defa daha diyor gittim geldim. Sonra zafer bizimle oldu. Elhamdülillah. Zafer Allah Resulü ile. Ama o secdede ya Hayyu ya Kayyum, ya Hayyu ya Kayyum zikrine devam ediyordu. Bütün Allah. Allah diyor ki bütün kulların işlerini ancak Allah sevk eder. Ancak Allah bir yerden bir yere. Tek e, varlık alemi ya. Sadece insanlardan bahsetmiyorum. Alemlerden bahsediyorum. Alemlerin Rabbi olan Allah var. Karıncanın rızkı. Her zaman söylerim, bir laf vardır ya. Kara kaya, şey, kara gecede, kara kayanın içinde kara karıncanın rızkı geliyorsa vallahi Allah seni de zayi etmez kardeşim. Gerçekten Rabbim seni zayi etmeyecek. Devam edelim. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Kendisine ne uyku gelir ne de uyuklama. Çünkü o bir olma sıfatına sahip olup gafletten etkilenmez, emsalsiz bir benzeri yok. Hastalığa yakalanmaz, o azizdir, en yücedir. Azlık ona yaklaşamaz. Birdir, beden onu kavrayamaz. Tektir, cihet onu sınırlayamaz. Kadimdir, hiçbir afete maruz kalmaz ve yücedir, hiçbir mesafe onu yakalayamaz. Allah ne uykudadır, ne ona uyku gelir, ne uyuklama. Şimdi bize uyku gelir gaflettendir. Uyuklama da gelir, gaflettendir. Bazen çok yemek yeriz, çok uykumuz gelir. Musa Aleyhisselam bir gün bunu merak etmiş. O zaman Musa Aleyhisselam'a demiş ki Allah, bir el, iki eline de böyle testiyi koy, hiç uyuma bakayım. Musa Aleyhisselam bir gitmiş başı, iki gitmiş başı derken testiler de kırılmış. Musa Aleyhisselam da uyuyakalmış. Biz insanız.
Bize böyle ağırlık gelir. Zaten Allah geceyi dinlenesiniz diye verdi. Şimdi alimlerin ikisi tartışıyormuş. Demişler ki hiç uyumadan devam etmek mi yoksa uykuyla devam etmek mi? Biri demiş ki uyumadan devam etmek daha eftaldir. Yani az uykuyla, uyumadan derken sabahlara kadar uykusuz kalmak değil. Bu defa sağlığımızdan oluruz. Gerektiği kadar. Çok uyku da iyi değil. İnsanı gerçekten böyle mayıştırıyor yani bütün günümü etkiliyor. Ben çok uyuduğum zaman bunun etkisini o kadar çok görüyorum ki bütün gün okulda böyle uyukluyorum. Yani ders anlatırken çocuklara diyorum ki orayı yazın, çocuklar onlar yazarken ben böyleyim. Ya insanın dinç olması için gerektiği kadar uyu. Yatsı namazından sonra uyu. Gecenin bir vaktinde kalk, imsağa yakın. İmsaktan bir yarım saat önce kalk. Hiç dualar reddolmuyor teheccüd vakti. Aşıkların vaktidir. Allah o aşıkların hürmetine senin de duanı reddetmiyor işte. Gecenin okları asla ve asla şaşmaz. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard diyor. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerdekilerin hepsi Allah'ındır. Her şey mülk olarak, örneksiz sanat olarak, yaratık olarak ve yoktan var ediliş olarak her şey O'nundur. Allah'ın mülkünde gezip de mülk benimdir deme. Geç bu benlik davasında. Geç bu benlik davasında. Yapma böyle şeyler. Mülk Allah'ındır. Eskiden hacdan gelenlerin kapısına mülk Allah'ındır yazarlardı. Yeşil bir yazıyla yazarlardı. Mülk Allah'ın. O kadar çok benliklerimiz var ki o benim, bu benim, şu benim. Sonra diyorsunuz ki bu kadar evlilikler niye bitiyor? Bu kadar ayrılıklar niye yaşanıyor? Çünkü hiç kimse biz olamıyor. Kimse biz olamıyor. Herkes bir benlik davasında. O diyor benim annem, o diyor benim babam, o diyor benim kardeşim, o diyor benim kardeşim. E bu kadar benliğin içinde bizi bulamazsınız ki. Siz kaybolursunuz bu kadar benliğin içinde. O yüzden Hazreti Mevlana diyor ki gel sen senliği bırak, ben de benliği bırakayım, gel biz olalım. Biz olabilirsek zaten bütün her şeyi açabiliriz. Ancak biz biz olmak yakışır. Benlik, yani benlik bizim görevimiz değil. Benlik bizlik bir şey değil. Mülk Allah'ın, sen de Allah'ınsın. Bir dua var, çok hoşuma gider. Ya Rabbi, ben sana aitim ve sen sana ait olanı koru. Allah, hepimiz Allah'a aitiz. Allah hepimizi korusun. Kötünün şerrinden, fitnecinin şerrinden. Allah hepimizi korusun, muhafaza eylesin. Merhametsizleri bize musallat etmesin Allah. Şu günler hürmetine inşallah. Men zellezi yeşfe'u indehu illa biiznih. İzni olmadan onun katından kim şefaat edebilir? İşte bakın, şefaat makamına geldi. Şefaat kim edebilir? Allah birine izin verirse ancak o şefaat edebilir. Allah Hazreti Peygamber'in şefaatini üzerimize vacip eylesin. Allah Hazreti Peygamber'in şefaatini bize ulaştırsın. Şefaatin büyük günahkarlara diyor.
Allah büyük günahlardan hepimizi muhafaza eylesin. Küçük günahlar zaten bir şekilde kendini öyle bir affettiriyor ki Allah'ın izniyle. Neden? Namaz namaz arasını, umre umre arasını, hac hac arasını zaten küçük günahlarını affettiriyor. Mesela Beyhaki hadisi yetmiş estağfurullah bir günah mı işledim? yetmiş estağfurullah. yedi yüz günahı affolacak diyor. Onun izni olmadan kim şefaat edebilir? O icra etmeden kim bir tek nefes alıp verebilir? Bakın nefes alıyorsun. Veremezsen öldün. Nefes verdim, alamazsam yine öldüm. Bu kadarız ya. Bu kadarız. Hala kalkıyoruz, birçok tartışmanın arasında buluyoruz kendimizi. Ya yapmayalım bunu ya. Sevdirelim Allah'ı. Hazreti Peygamber'e laf söyletmeyin. Bakın ihtilaflı konular var. Kalkıyoruz böyle insanların önünde konuşuyoruz bu konuları. Yapmayın ne olur. Bunlar ilim ehli arasında konuşulsun. Sonra hiç bilmeyen insanlar Hazreti Peygamber'e laf söylüyor. Hiç mi üzülmüyorsun peygamberine laf söylettiğin zaman? Hiç mi üzülmüyorsun? Benim peygamberim ya. Benim Allah'ım. Ben ona tapıyorum. Onun önünde secde ediyorum Allah'ım. Benim peygamberim dediklerine uymaya çalışıyorum. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım denilen bir peygamberin ümmetiyim ben. Ya yapmayın bunu ya. Sevdirin peygamberi, sevdirin Allah'ı. Güzelliklerini anlatın. Affeden Allah var. Resulullah Efendimiz salavat getirdikçe nasıl mutlu oluyor Hazreti Peygamber. Güzelliklerini anlatın ne olur. Allah bize hepimize hayırlar versin diyelim. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. O kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Sen bir dakika sonra ne, ne düşüneceğini bilemezsin. Ama Allah senin ne düşüneceğini bilir mi? Bilir. Elhamdülillah biz öyle bir ümmetiz ki Allah'tan <laughs> yani içimizde böyle geçenleri Allah bize günah yazmıyor. Allah'tan eski ümmetlerde bu da vardı. Allah bizi rahatlattı çok şükür. Ee, Rabbim içimize de düşüncelerimize de hep hayırlar versin diyelim, değil mi? وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. Onun bildirdiklerinin dışında insanlar onun ilminden hiçbir şeyi tam olarak bilemezler. Allah sana bildirirse bilebilirsin. Allah sana bildirirse bilirsin. Yoksa bilemez. Rabbimin bildirdiği kadar. Hazreti Peygamber'e diyor Allah. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sana bildirdiklerimiz var, bildirmediklerimiz var. Ve bildirdiklerini elhamdülillah Hazreti Peygamber haber verdi mi? Verdi. Ama Allah'ın katında da ilimler var. Diyoruz ya, bir rivayet yüz yirmi dört bin peygamber var. Bir rivayet iki yüz yirmi dört bin peygamber var. Bir rivayet sayısını Allah bilir diyor.
Allah bilir diyorlar. Evet. Ve siyah kürsüyü semavati vel ard. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine almıştır. Bu insanlara kavrayışları ölçüsünde yapılan bir hitaptır aslında. Çünkü yoksa Allah'ın sıfatları yanında varlıkların ne önemi var? Allah'ın yüceliği, o büyüklüğü arş ve kürsü ile büyümesine ve bir cin ya da insanla güzelleşmesine el vermez. Allah'ın yüceliği, Allah'ın büyüklüğü öyle bir büyüklüktür ki ne insanlar ne cinler o büyüklüğün yanında bir hükmü mü vardır? Bektaş'ın bir tanesi dua ediyormuş. Allah'ım bana şunu ver, bunu ver, onu ver, şunu ver. Bir tanesi de demiş ki ya bak bu kadar isteme, Allah da kul çok, seni öldürür yenisini yaratır demiş. Yani Allah da kul çok, çok ileriye gitme. Onun yüceliğini, bizim namazımıza bizim ihtiyacımız var. Allah'ın ihtiyacı yok ki. Sen onun emrini tutmakla zaten sen gözde kul olmaya bak. İnsansın evet, büyük bir makam ama Hazreti insan olmaya bak. Bakın Hazreti Mevlana yüzyıllardır unutulmuyor. İşte Piri Türkistan Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre'ler, Pir Sultanlar unutulmuyorlar işte. Unutulmamaya bak. Bütün mesele bu. Bütün mesele unutulmamak. Bütün mesele Hazreti insan olmak. Bütün mesele kul olmak. Kul. Allah'a kul olmak. Evet. Ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Onları koruyup gözetmek ona zor gelmez. O yücedir, büyüktür. Ya bu kadar korunma istiyoruz. Bakın en büyük korunma duası Ayetel Kürsü'dür. Hazreti Ömer rivayeti olması lazım. Diyor ki sekiz kere Ayetel Kürsü'yü sağına, soluna, önüne, arkana, üstüne, altına ve bütün çevrene okuduğun zaman sen melekler koruma ordusuyla gezersin diyor. Ayetel Kürsü'nün böyle bir sırrı var. Böyle bir sırrı var. Çünkü neden? Onları koruyup gözetmek ona, yani Allah'a zor gelmez. O Allah ki yücedir, yücedir. O Allah ki büyüktür. Zerreden küreye bütün varlıkların koruyucusu olan Allah'tır. Eğer Allah seni koruyacaksa vallahi sana hiçbir şey isabet etmeyecek. Koruyucumuz Allah olsun. Emanet edilenlerin en hayırlısıdır Allah. Her şeyini bakın. Bismillahirrahmanirrahim nefsi ve dini ve ehli ve mali ve kulli ma atani Rabbi diye bir dua var. Ben beş vakit namazdan sonra okumaya çalışırım. Bu dua canını, malını, dinini, aileni, her şeyini Allah'a emanet ediyorsun. Emanet edilenlerin en hayırlısıdır çünkü Allah. İşte Ayetel Kürsi'nin müthiş bereketi, o isimlere bak. Allah ismi şerifine bak. Hay ve Kayyum isimlerini böyle dilinden düşürme. Ve Ayetel Kürsi'yi okumadan, en azından sekiz kere okumadan hiçbir yere çıkma. Evet, dersimizi çok uzattım mı, ne kadar sürdü şu an hiçbir fikrim yok. Ama Rabbim bize hep hayırlar, fetihler, zaferler, nusretler yağdırsın. Ayetel Kürsi'yi kısaca konuşmaya çalıştım. Acizane böyle koca denizde, koca ummanda bir böyle damlanın damlası kadar bir şey açabildiysem, Ee, ve bunu Allah bana nasip ettiyse çok şükrediyorum karşınızda. Efendim hepinizi emanet edilenlerin en hayırlısı olan Allah'a emanet ediyorum. Allah bize de size de hayırlar, fetihler, zaferler, nusretler yağdırsın. Kabul olmuş dua serinliği, dua sevinci versin. Korktuklarımızdan muhafaza eylesin. Bütün kötülükleri, hayırsızları bizden uzak eylesin efendim. Allah'a emanet olun.